Ersin Ramoğlu, Zeki Pilge ve Hayri Ersoy'a FETÖ suikastı. Cinayet iki bin dokuzda işlendi ama katil hakkında altı yıl boyunca bir şey yapılamadı. Olayı gizleyen FETÖ'cü polis ve savcılardı. Karartma yöntemleri aynıydı. Söz verilen parayı alamayan tetikçi Ali Başaran kendini ihbar etmeseydi dosya çoktan kapanmış olacaktı. FETÖ'nün öldürdüğü gazeteci Haydar Meriç cinayeti de böyle saklandı. Hayri Ersoy ve Zeki Pilge'nin iki bin dokuzda uğradıkları suikastin davası geçen yıl açılabildi. FETÖ'cü polislere operasyon yapılmasaydı, Ali Başaran da konuşmasaydı cinayet çözülemezdi. Polisin fezlekesi elimde, içinde neler var neler. Sırayla ve kısa kısa gidelim isterseniz. Bu cinayet niye işlendi önce ona bakalım. Sonra faillere doğru yol alalım. Doktor Zeki Pilge ve arkadaşı İsmail Kavuncu bin dokuz yüz doksan altı yılında Kazakistan'da Turkuaz isimli bir şirket kurdu. Şirket kısa zamanda çok büyüdü. bir milyar dolarlık ciro iştah kabarttı. Pilge tıp doktoruydu ama ticari zekası büyüktü. İsmail Kavuncu ziraat mühendisiydi. Oto kiralama işi yapıyordu. FETÖ'nün kara paralarını aklamakla da görevliydi. Kemal Kılıçdaroğlu C H P'nin başına nasıl gelmişse İsmail Kavuncu da bir kaset sayesinde Eyüp Belediye Başkanı oldu. Ama aklı fikri Turkuaz'daydı. Zeki'den şirketi birçok kez istedi. Aldığı olumsuz cevaplar üzerine aralarında ciddi tartışmalar yaşandı. İsmail ortağı Müjdat Güler'e Zeki'yi tehdit ettirdi. Aslında şirketi Gülen istiyordu. Zeki direndikçe iş çetrefilleşti. Zeki'nin ortadan kaldırılmasına böyle karar verildi. Müjdat Güler ve İsmail Kavuncu ayrıntıları konuşmak için cinayetten önce tam yüz elli beş kez telefonla görüştü. Zeki Pilge'yi vurduracakları bir kiralık katil aramaya başladılar. Kavuncu geri planda kaldı. Müjdat Güler ise irtibatlı olduğu Lütfullah Ardahan ve Allahverdi Ölmez'den bir tetikçi bulmalarını istedi. Allahverdi de gayrimeşru camia ile irtibatlı olan Recai Turna'yı aradı. Rıfkı Kamburoğlu'nu böyle buldular. Recai Turna, Allahverdi Ölmez ve Rıfkı Kamburoğlu yedi Ağustos iki bin dokuz günü Artvin'de bir araya geldi. Oradan Müjdat'ı arayıp pazarlık yaptılar. Doktor Zeki'ye biçilen rakam bir milyon beş yüz bin dolar. Miktarda anlaştılar. Yeni Şafak'ın haberine göre Rıfkı Kamburoğlu aynı zamanda Mehmet Haberal'ın mafyatik işlerini de yapıyordu. Her şey hazırdı. Zeki Pilge'nin yedi Ekim iki bin dokuz günü saat on sekiz otuzda Bankasya'da randevusu vardı. Bunu Müjdat Güler biliyordu. Bankadaki görüşme uzun sürerdi. O saatte sadece trafikte olurdu. Hazırlığını yapan tetikçi kırmızı ışıkta arabaya yanaşacak, Zeki'yi öldürdükten sonra hızla oradan uzaklaşacaktı.
Rize'den İstanbul'a gelen kiralık katil Ali Başaran beklemeye başladı. Allahverdi Ölmez, Recai Turna, Rıfkı Kamburoğlu'ndan oluşan suikast timi de banka çevresinde pusuya yatmıştı. Çıkışı Ali'ye bildireceklerdi. Katil Küçüksu Caddesi Akçakoca sokaktaki kırmızı ışıklarda Zeki Pilge ve Hayri Ersoy'un içinde bulunduğu aracı bekliyordu. Fazla gecikmedi Mercedes. Trafik yoğundu. Kırmızı ışık yanar yanmaz Ali Başaran bastı tetiğe. Hem de peş peşe. Şirketin C E O'su Hayri Ersoy orada öldü. İki farklı elbise giyen katilse hızla kaçtı. Katil kaçarken üzerindeki elbiseyi çıkarıp bir kenara attı. Zeki Pilge ağır yaralanmıştı. Soğukkanlılığını kaybetmemiş, şoföründen kendilerini hastaneye yetiştirmesini istemişti. Zeki felç oldu. Yerine Hayri öldü. Azmettiriciler hastaneye giderek ölüp ölmediklerini kontrol ettiler. Saldırı sonrası devreye giren FETÖ'cü polisler cinayeti faili meçhule soktu. Ama tetikçiye vaat edilen bir buçuk milyon dolar ödenmeyince iş ortaya çıktı. Cinayeti işleyenler olaydan tam altı yıl sonra gözaltına alındı. Şimdi azmettiriciler bu işten sıyrılmak için büyük paralar harcıyor. Zeki Pilge ise hala suskun. Korkuyor galiba. İsmail Kavuncu ve Müjdat Güler cinayet dosyasının kapanması için kapı kapı geziyor. Hayri Ersoy'un ailesi ise olanlara isyan ediyor. İsmail Kavuncu ve Haberal'ın oğlu Erkan Haberal da cinayetle ilgili gözaltına alınmıştı. yedi Kasım'da dananın kuyruğu kopacak galiba. Ersin Ramoğlu, Sabah Gazetesi.